İtalyan basınından Corriere della Sera'ya konuşan Luka Modrić, Jose Mourinho'nun Real Madrid döneminde Cristiano Ronaldo'ya karşı son derece sert bir tutum sergilediğini açıkladı. Modrić, Portekizli yıldızın bir maçta rakip bek oyuncusunu takip etmemesi nedeniyle Mourinho tarafından soyunma odasında ağır şekilde eleştirildiğini söyledi. Futbolcu, sahada her şeyini veren bir adam olan Cristiano Ronaldo'yu, bir kez olsun rakip bek oyuncusunun peşinden koşmadığı için soyunma odasında ağlattı. Mourinho oyunculara karşı çok açık sözlüdür ama aynı zamanda son derece dürüsttür, ifadelerini kullandı. Mourinho Ronaldo gerilimi yeniden gündemde. Modric'in bu sözleri, Mourinho ile Cristiano Ronaldo arasında Real Madrid döneminde zaman zaman yaşandığı öne sürülen gerginlikleri yeniden gündeme taşıdı. Sert disiplin anlayışıyla bilinen Mourinho'nun, yıldız oyunculara karşı da tavizsiz davrandığı bu itirafla bir kez daha ortaya çıktı. Mourinho olmasaydı Real Madrid'e gelemezdim, açıklamalarında Jose Mourinho'nun kendi kariyerindeki rolüne de değinen Luka Modrić, Portekizli teknik adamın kendisini Real Madrid'e transfer etmek için ısrarcı olduğunu vurguladı. Modrić, o olmasaydı asla buraya gelemezdim. Onunla sadece bir sezon çalıştığım için üzgünüm, diyerek Mourinho'ya olan saygısını dile getirdi. Messi mi Ronaldo mu? Sorusuna net yanıt, röportajda klasikleşen, Messi mi, Cristiano Ronaldo mu, sorusuna da yanıt veren Modrić, tercihini Ronaldo'dan yana kullandı. Hırvat yıldız, Cristiano Ronaldo ile birlikte oynamanın kendisi için özel olduğunu belirterek, Cristiano'ya daha yakın hissediyorum çünkü onunla birlikte oynadım. O sadece harika bir futbolcu değil, aynı zamanda inanılmaz bir insan. Çok büyük bir kalbi var ve her zaman başkalarına yardım etmeye hazır, dedi.